Evet sevgili dostlarımız, Ardahan Pasof'tayız değerli dostlarımız. POSOF Elektriği sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası aynı zamanda POSOF Çarşı'da. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Gökhan Aktan'ın bu güzel POSOF Elektrik dükkanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz doksan bir on elli altıdan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. POSOF Elektrik olarak burada sizlere şu hizmetleri sunuyorlar değerli dostlarımız. İnşaat, tesisat, taahhüt, dekorasyon, montaj, aydınlatma, avize aynı zamanda hizmetlerini de sizlere sunuyorlar. Daha detaylı bir şekilde ne yapacağız? Burayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? POSOF Elektriği sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Posof'ta POSOF Elektrik ürünlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Bu güzel arabalarıyla sizlere en seri hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. Burada gördüğünüz gibi inşaat malzemelerinin her türlü hizmetini sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda televizyon montajları olsun. Yine burada kamera montajları olsun. Burada her türlü sizlere hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi içeri girelim. Gökhan kardeşimizin bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olalım değerli dostlarımız. Gerçekten iğneden ipliğe derler ya, aynen öyle. Çok güzel bir POSOF Elektriğin Posof'ta envai çeşit aynı zamanda elektrik malzemelerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Az sonra sizlere Gökhan Aktan kardeşimle inşallah güzel bir röportaj yapmış olacağız. Şimdi şimdi sizlere bu güzel ürünlerini sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz elektrik malzemelerinden her türlü elektrik malzemelerini burada bulabilirsiniz aynı zamanda değerli dostlarımız. A'dan Z'ye her türlü elektriği arızalarında sizlere hizmet sunan Gökhan kardeşimin bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlar. Envai çeşit bu güzel ürünleri sizler için tanıtmış oluyoruz. Avizeleri yine aynı zamanda çok güzel. Yine burada tabi aydınlatma malzemeleri de var. Dükkanlarınızı, mağazalarınızı aydınlatabilirsiniz, ışıklandırabilirsiniz aynı zamanda değerli dostlarımız. Görüyorsunuz bu güzel Elektrik mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Tabii ki değerli dostlar, aynı zamanda tabii yeni ev yaptıranlar, aynı zamanda e, her türlü tabandan tavana kadar sizlere hizmet sunuyorlar aynı zamanda değerli dostlar. Tabii daha geniş bilgiyi de Gökhan Aktan kardeşimizden aynı zamanda öğrenmiş olacağız değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz, her türlü ihtiyacınızı buradan temin edebilirsiniz. Görüyorsunuz, burada her türlü elektrik üzerinde en güzel malzemeleri bulmak, gelip buradan aynı zamanda bu ürünleri en güzel bir şekilde temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Gökhan kardeşimle röportajımızı yapıyoruz inşallah değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Ardahan'dayız ve de Posof'tayız değerli dostlarımız. Burası POSOF Elektrik aynı zamanda değerli dostlarımız. POSOF Elektrik'in çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Gökhan Aktan'ın bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Gökhan Aktan'ı sizlere tanıtacağız. Ondan önce de tabii ki telefon numarası vereceğim. sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz doksan bir on elli altıdan buradan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Tabii POSOF Elektrik ne işleri, ne hizmetleri sizlere veriyor, ondan da birazcık bahsedeyim. Daha fazlasını da Gökhan kardeşim inşallah sizlere bahsedecekler ve sunacaklar. İnşaat işlerinden tesisat ve taahhüt işlerini aynı zamanda yapıyorlar. Dekorasyon işlerini yapıyorlar. Montaj işleri ve aydınlatma ve avize de burada bulabilirsiniz. Burada aynı zamanda her türlü elektrik ihtiyacını buradan temin edebilirsiniz. Posof'ta zaten e, en geniş kapsamlı bu elektrik malzemeleri ve de hizmetlerini sunan çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Gökhan Aktan'ı şimdi sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. POSOF Elektrik'in çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuzu şimdi sizlere tanıtalım. Değerli dostum merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Cansın, cansın valla.
Eyvallah abi, sağ olasın.
O kadar güzel bizleri karşıladınız. Yüzünüz, bu e, yaklaşımlarınız, bu muhabbetiniz gerçekten takdire şayan. Esnafsınız be güzel dostum benim.
Allah razı olsun.
Helal olsun. Ee, insanlar tabii ki e, esnaflar sirke satmaması lazım.
Evet.
E, ne satması lazım? Bal satması lazım. Senin gibi güzel dostum benim. Hakikaten e, çok memnun kaldım. Yüreğin kalbin çok güzel. Esnaflığın çok güzel. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyoruz. Herkes dükkan çalıştıramaz. Bu güler yüzün ömür boyu devam etsin benim güzel dostum Gökhan kardeşim. Bize anlat bakalım, burada ne işler yaparsın sen? Kaç seneden beri bu işi yaparsın?
Ee, on yaşında başladım.
Ey maşallah.
Ee, orada tabandan yani meslek olarak on yaşında başladım.
Tabandan, tabandan, değil mi? Hamurundan geliyorsun, değil mi?
Aynen. Biraz ustamızın sayesinde biraz sopa yiyerek. Tabii.
Değil mi?
Aynen.
<laughs> Kulak, kulaklar çekildi.
O olmazsa olmuyor. Olmazsa olmuyor.
Evet.
Buraya da üç buçuk sene oldu geleli. Normalde Bursa'daydım.
Çok güzel.
Ee, buraya üç buçuk sene oldu geleli.
Bursa'nın neresinden?
Bursa İnegöl.
İnegöl.
Evet.
İnegöl Moda Fuarı'nı tanıtırım her sene iki defa.
Çok güzel. Büyük yer.
Biliyorsun mobilya orada en e, öndedir.
Aynen biliyorum. Aynen.
E, aynı zamanda amcalarım da oradadır, akrabalarım da oradadır.
Öyle mi?
E, aynen.
Bizim yarı nüfusumuz da orada.
Değil mi?
Akrabalarımız çoğu da oradadır.
Selam olsun İnegöl'e be.
Selam olsun.
Canlar. İnegöl'de çok güzel bir memleket. Gerçekten çok cana yakın insanlar. Organik diyorum ben, organik. Güzel insanlar.
Doğru.
Burası da öyle.
Burası da öyle.
Burası da öyle.
Burası da öyle. Burası bizim diğer memleketimiz.
Yani Türkiye'mizin gerçekten en güzel yerlerinde olduğumun farkındayım ben. Ve de şu anda en güzel dostumla beraber olduğumun da farkındayım. Gökhan'cığım buyur canım, seni dinliyorum.
Üç buçuk sene oldu buraya geleli.
Evet.
Burada bir hizmet yapalım dedik.
İyi yapmışsınız.
Elektrik üzerine hiç yoktu.
Evet.
Ee, elektrik üzerine açalım dükkanımızı, işletelim dedik. Hem hizmet olur hem de bizim için de daha iyi bir şey olur dedik. Hem de iş imkanı olur diye sunduk. Geldik, böyle devam ettiriyoruz.
Değil mi?
Burada ne yapıyoruz? Ee, inşaat işleri yapıyoruz A'dan Z'ye.
Değil mi?
Kamera sistemleri yapıyoruz.
Çok güzel.
Ee, aydınlatmamız var.
Hırsızlara karşı değil mi kameristlara?
Hırsızlara karşı olabilecek şey.
<laughs> Evet.
İnşallah kimse yaşamasın da, evet, göstermesin.
Göstermesin Rabbim, evet.
Ee, ne var? Aydınlatmamız var. Avizelerimiz var. Ee, onun dışında ufak da olsa nalbur malzemelerimiz var.
Değil mi?
İhtiyacımız olan.
Evet.
Ee, burada biraz zor oluyor. Bulunması zor oluyor.
Tabii tabii.
Ee, ne kadar ürün çok olursa değişik ürünler, o kadar da ihtiyacımız oluyor. İnsanlar için iyi oluyor.
Zaten Posof'ta elektrik üzerine tek e, sizler varsınız. Burada onu da görmüş oldum aynı zamanda. Hakikaten.
Biz varız. Bir de e, burada bunu yapan nalburlar var. Satanlar var. Daha çok ürünleri satış, satışlarını yapıyor. Ama bilgi konusunda gelince bilgi konusunda yok.
Değil mi? Yok.
Yani öyle tekniker, teknisyen olarak yok. Bir de ben on yaşından beri başladığım için e, bu, bu işin e, dersinin değil de yerinde, içinde, yani deneyim olarak evet.
Pratik olarak, deneyim olarak, teorik olarak olmasa bile pratikte ve e, deneyimde e, potansiyel sahibi insansınız.
Deneyimde evet.
Bundan dolayı sizleri kutluyorum gerçekten. Helal olsun be. Vallahi ne güzelsin.
Biraz, biraz da ustamın sayesinde oldu tabii.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> O böyle yapmasaydı zor olurdu.
Değil mi?
Evet, aynen.
Evet.
Bu devirde biraz meslek.
Her şeyin başı disiplindir zaten.
Aynen, kesinlikle.
Değil mi güzel insan?
Disiplin her zaman bence olması gereken bir şey.
Değil mi?
Aynen.
Askere gitmen disiplin olabilir mi?
Yok. Askerde kesinlikle şart yani.
Değil mi?
Aynen.
Bir ustanın yanına çırak girmeden bu iş olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
İmkansız. O sopayı yemeden olmaz yani.
Değil mi?
Aynen. O sopayı yiyecek yani.
<laughs> Değil mi?
Yemezse e, dışarıda eksikliği olur ama yerse bizim gibi de esnaf olur.
Eksiklik olur. Esnaf olur. Adam olur.
Aynen.
Adam.
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Adamsın benim dostum.
Adam öyle.
Evet.
Adam.
Gerçekten tebrik ediyoruz. Hakikaten böylesine güzel e, POSOF Elektriği sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk. Değerli dostlarımız, ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki POSOF Elektrik Gökhan Aktan'da kalın değerli dostlarımız. Cansın be güzel dostum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Eyvallah, sen de sağ ol.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Ne demek?
Sağ olun.
Bizleri ihya ettiniz, gönlümüzü aldınız.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Eyvallah, cansın, cansın.
Rica ederim. Sağ olun. Siz de cansınız.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Allah razı olsun.
Evet, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizleri şiddetle POSOF Elektriğe bekliyoruz değerli dostlarımız. Eyvallah.
Eyvallah.